Sevgililer birbirlerinde kaldıkları zaman sabah kahvaltıya falan giderler. Hesaplaşmaya değil.
Tamam söz. Buradan sonra oraya da götürürüm.
Meryem geldi mi sence?
Gidince görürsün.
Ee? Arkasında anahtar var.
Ben kahvaltı hazırlamıştım ama...
İyi misin?
Bilmem.
Biz Burcu'yla dışarıdayız.
Abi sen...
Gece burada kalmamı istemezdim belki ama... Ben çok yorgundum, düşünemedim.
Burası abimin de evi.
Ben içinden geçenleri söyle diye konuşmak istedim seninle. Biliyorum üzgünsün, kızgınsın, haklısın da.
Allah aşkına haklısın deme bana Meryem. Ben içimden geçenleri söylemek istemiyor muyum? Bağırmak, çağırmak, etrafı yıkmak istemiyor muyum sence? Sana şimdi bir şey söylesem kırılacaksın. Üzüleceksin. Sen üzülünce benim içim parçalanacak. Abim üzülecek. İkimizin de canı abim için yanacak. Ne yapayım ben Meryem, söyle bana.
Güçlü, ben keşke geçmişi değiştirebilsem.
Zaten benim sana söyleyeceğim şeyleri sen gerçeği öğrendiğinde kendi içinden geçirmişsindir. Abim sana söylediğinde...
Ben senden öğrendim.
Ne?
Akşam geldiğinde siz konuşurken duydum. Siz bana biz artık bir aile izlemediniz mi? Savaş, sen, Naz, Burcu. Aileler arasında gizli saklı olur mu?
Olur biliyor musun? En çok da aileler arasında olur. Herkes birbirini o kadar çok sever ki herkes üzüntüsünün içine atar.
Güçlü, beni kendi içimde kendi sesime mahkum etme. İçimdeki ses senin söyleyeceklerinden daha zalim. Emin ol buna.
Keşke hiç gelmeseydim oraya. Keşke her şeyden habersiz öyle birkaç gün daha mutlu takılsaydınız.
Sen mutsuzken biz mutlu mu olacaktık? Kendinden ayrı tutma bizi.
Meryem, Kusura bakma ama ben seni sevdim diye bunun geri dönüşü yok değil. Hayat insana en çok sevdiklerinin yüzüne bakamadığı zaman zor. Ve ben senin yüzüne bir süre bakmak istemiyorum. Delikanlı gibi içimde olan biten budur şu an. Sen nereye?
Gidiyorum.
Hayır, sen kal, ben gidiyorum.
Burası senin evin.
Sizin beraber olmanız annemin vasiyetiydi. Beni bu duruma karşı düşürme.
Mutlu olmamız için elinden ne gelirse yapacağını hepimiz biliyoruz. Keşke ben de senin mutluluğun için bir şey yapabilseydim.
Sen iyi ol, mutlu ol. Abim de çok acı çekti. Birbirinizi mutlu edin.
Vedalaşıyoruz galiba.
Bir süre için.
Beni de polis arıyor. Ben o yüzden görmek istedim seni.
Abim öyle bir şey olmasına izin vermez. Bu öyle bir vedalaşma değil. Biraz konuşalım mı abi? Dün gece olaylar olmuş.
Oldu.
Sen niye aramıyorsun abi beni? Kız kaybolmuş, sen deli olmuşsun.
Kim söyledi sana?
Meryem Burcu'yu anlatmış. Sen benim soruma cevap versen abi, neden haber vermiyorsun bana? Artık kötü zamanlarımızda aramıyor muyuz birbirimizi?
Bu iş başka. Sen de iyi değildin.
İyi olup olmamakla ne alakası var abi? Bu kıza bir şey olsa ben sormayacak mıyım kendime?
Tamam, güçlü olmadı işte.
Ah abi ah. Bizim şu anda ne yapmamız lazım biliyor musun? Bak siz burada kaldınız. Ben Burcu'da kaldım. Bizim seninle dün geceyi konuşuyor olmamız lazımdı. Dün gecenin kritiğini yapmamız lazımdı. Ama gel gör ki neler konuşuyoruz. Hayat işte, bunları görmek de varmış.
Nereye?
Hava alacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.